Глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Или
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Slender The Eight Pages adlı bir mobil korku oyunu oynuyoruz. İlk defa oynuyoruz bu arada. Slenderman oyunu size dün göstermiştim. Dün Jeff the Killer oynamıştık nostalji olarak. Bugün bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Eğer devamını istiyorsanız sizden 2 like bekliyorum. Ses olsun mu? Olsun ya, hadi.
рядом притаился
İnşallah telif yemeyiz.
и пронзает взглядом.
Tamam, başlayalım. Yükleniyor.
I told you long ago on the road, I got what.
Lan bu interneti kapatayım. Bir dakika, bu oyun internetsiz de mi oynanıyor? Bir dakika. Öncelikle tamam, yapımcı bu. Ha tamam, internetsiz de oynuyor.
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери.
Bize bir şey göstermiyor ama karanlık çünkü.
Тили-тили-бом, кричит ночная птица.
Devam et. Heh, başladı. Evet. Amacımız 8 sayfa toplamak. Bu kim ya? Ve Slenderman'lere kaçmak galiba. Yanlış hatırlıyorum. Bu ne? Pil lazım olur. Çünkü pil de bitiyor. O şeye çalışıyor. Ama karanlıkta da yiyoruz. Bu biraz sıkıntı. Eğer yakalanırsam da atma ederim yani. <laughs> Bunu size söyleyeyim. Yakayım hadi.
Ulan ağacı da şey sanıyorum ya. Slenderman'i sanıyorum ya. Kapat. Her yerden çıkabilir Slenderman. Arkamızdan da birilebilir. Neden Slenderman olarak oyunu oynuyorum ki? Neyse, ben en iyisi feneri boşa harcamayayım. Ya karanlıkta da göremiyorum ki ya. Ayrıca şafalar da bulamadık. Bak korkuyorum ya. Yapmayın böyle şeyleri. Nasıl yapıyorduk bunu? Ha tamam. Ha, bir tane daha pil bulduk. Koşabiliyoruz mu? Ha. İyi, güzel bir araba bulduk. Şunu alalım, lazım olur. Burada bir şey olabilir. Yok mu? Lanet olsun adamım. Yokmuş. Ağaçlara da bakmak istiyorum. O ses ne ya? Belki benim sesim de olabilir. Bu arada korkuyorum, haberiniz olsun. Eğilebiliyoruz. Güzel. Abi niye gece başlıyoruz ki ya? Daha senin ben hala karşılaşmadık. Buranın arkasına geçebiliyoruz mu acaba? Merak ettim. Ha yok, burası zaten çıkmaz yer. Çıkmaz buraya. Daha sayfayı bulamadık. İlk sayfayı bulamadık. Koş koş.
Bir de koşma sınırsız ha. Ha yok. Sınırsız sanıyorum, değilmiş. Koşmanın da bir sınırı varmış. Abi çok fazla kullanmak istemiyorum feneri. Pili de bitmek zorunda. Bir dakika. Arkadaşlar tekrardan geldim. Devam ediyoruz. Buranın içinde bir şey olabilir ya. İçeri nasıl gireceğiz peki? Çıkmaz. Ambient her şey bozuldu sandım. Aha. Güzel. Bir tane sayfayı bulduk. Bir yerden ses geliyor ama. Acaba sesimizi duyabiliyor mu senin ben? Onu merak ettim. Galiba duyuyor ya. Abi acilen fil lazım. Arkamızda galiba. Koş. Abo. Slenderman abi kurban olayım yapma ya. Arkamızda study'yi verdi. Nerede da? Neredesin la? Göremiyorum, gözüm kör oldu. Anasını satayım, pil bitiyor.
Sanırım Slenderman'i sinirlendirdik. Hay ben senin ya. Öldük ya. Bir tane toplayabildik anca. Hala ayak sesi bug'a girdi. Slenderman'in peşinden gitmediniz. Neden peşinden gidelim Allah aşkına ya? Aa, o benim ayak sesim. Feneri kapatsak bile pil gözüküyor zaten. Güzel. Abi yakalandığımıza inanamıyorum yani. Bir şey yok. Cici böceği sadece. Cırcır ötüyor. Bu arada bu creepypasta karakterleri de beni de korkutuyor yani. Tamam, korku filmi karakterleri de korkutucu olabilir ama. Ne lan? Ben buraya geldim mi? Ha, ben buraya geldim. Ben... Yok ya. Bu diğer yer. Sandalye. Devam. Ulan labirent gibi bir yere geldik Allah aşkına. Bir durun. Bir de arkamızdan geliyor gibi. Koş la, dur dur. Durma, koş. Yok arkadaş, bu oyunu bitiremeyeceğiz galiba.
Bir de sesler geliyor. Bu arada saat size göstermeyi unuttum. Saat 9'u geliyor. Yani bu lanet saatimi hiçbir fikrim yok. Değil ya, değil mi? Değil. Anasını satayım, pil bitiyor. Neyse ki pilimiz var zaten. Bitsin. Yavaş yavaş bitiyor. Ya bak ağaç da korkutuyor ya. Ağaç dalların ışıltısını duyuyor. O yüzden korkuyorum ya. Bir şey yok. Gene cici böceği. Ama senin ben görmedim. Nasıl korktum ya. Görmedim bir de ya. Yani Jeff the Killer korkunç olabilir ama Slenderman bundan daha da korkunç oldu. Bu arada bu oyun kaç yapımı bilmiyorum yani. Kaç yılında yapıldı. Onu bile bilmiyorum yani. Söylememe de gerek yok. Zaten bilmiyorum ki. Ne zaman yapıldı. Nerede yapıldı bilmiyorum. Pi, koş. Koş, durma. Galiba sayfa yokken Slenderman bizi kovalamıyor. İlk sayfa topladığımızda bizi kovalayacak. Evet. Muhtemelen öyle olacak. Anca bir tane toplayabildim. Anasını satayım ya. Koşmak bile istemiyorum. Ama gene de koşmak. Koşalım. Bu arada sen ben evcil hayvanın mı bana ayak sesleri gelip duruyor? Yoksa ağaç ısırtısı mı? Bence ağaç ısırtısı.
Aa, bir tane daha pil. Slenderman. Neredesin? Baykuş sesi geldi. İlk defa baykuş sesi geldi. Haberiniz olsun. İlk defa baykuş sesi geldi. Galiba sıvı sayfa olunca Slenderman'le karşılaşmıyoruz. Bunu fark ettim bu arada. Yerden ses geliyor ama Slenderman mi emin değilim. Slenderman olabilir. %100. %100 Slenderman olabilir. Bazen sesi yapıyor. Study'yi de veriyor. Gel beni öldür ya. Oyunu bitiremeyeceğim Slenderman abi ya. Önce bir tane sayfa bulayım da sonra gel beni öldür. Yapamayacağım ya. Keşke Slenderman'ın nostalji olsaydı bu videonun adı ama. Neyse. Ne gittik ya. Bir de hızlı koşmayı unuttuk. Gerizekalı mıyım ben? Ben gerizekalıyım. Pil bitince bize saldırabilir yani. Öyle bir şey de var. Aynı şey gibi. Five Nights at Freddy's işte. O oyun gibi. Bazen pil bitiyor işte. Tabi o oyun jumpscare içeriyor. Ama bunda yok. Adam statik veriyor. Ne yapar? Yine aynı ses ya. Galiba biz veriyoruz ses. Yine aynı sesimiz. Bir dakika. Kedi. Kedi. Gel. Niye geldin şimdi? Ha? Gel. Gel.
Geri geldim. Anlaşıldı. İlk sayfayı bulamayacağız galiba. Ama like da istedim ya. Niye baştan söylüyorum ki? Bazen ağaçların arkasında olabilir. Bunu YouTube'da görmüştüm. YouTube'da yani. Daha doğrusu. Ha böyle olur ya. <laughs> Böyle bakıp. Tamam. Bitmemesi için açıp kapatırım. Aha pil buldum. Koş koş. Al. Araba. Aynı araba ya. Bu arada şey yak. Ha yakınlaştırabiliyorum. Bunu niye yeni fark ediyorumsa? Bunu şimdi mi fark edelim ya? Benim salaklık işte. Şuradan gidelim. Zaten Slenderman çıkmıyor. Daha sayfa toplamadık bile. Ama korkunç cırcır böceği ve baykuş ve de ağaç sırada bizi korkutmaya çalışıyor. Yok, yanlış yer, yanlış yer. Yok arkadaş, oyunu bitiremeyeceğim. Bir tane sayfayı toplayayım, Slenderman abi gelsin beni öldürsün ya. Sıkıldım ya. Oyunu bitirmekten sıkıldım. Zaten ilk sayfa nerede olduğunu bile bilmiyorum. Bir tane mekan içinde bulmuştum ama o mekanı da bulamıyorum.
Kafam iyice daldı ya. Bu biraz uzun sürebilir. Gene baykuş sesleri geliyor. Bu biraz uzun sürebilir. Aha, yine pil bulduk. Lan ben de rekor kıracağım ha. <laughs> Kaç tane pil bulduk? 5-6 tane bulduk herhalde. Arabanın arkasında bulduk. Bence arabanın önünde olabilir. O mekan. Kim bilir? Mekanı bulduk galiba. Yok lan, bu tünelmiş ya. Tünelde de olabilir. Allah'ım bismillah. Yavaş gidiyoruz ama. Bir şey çıkmadı. Ne sayfa var ne Slenderman. Acaba pil bitince ne olacak? Merak ettim. Slenderman bizi öldürmeye mi çalışacak? Ha, bu mekanı galiba. Şu içine gidelim. Burada yok bir şey. Devam. Buradan dışarı çıkıyor. Güzel. Bir sayfa toplayıp Slenderman'e intihar edeyim. Daha doğrusu öyle olsun.
Şu lanet olası sayfayı bir bulsam gidip Slenderman'e atlayayım kucağına. Slenderman abi, neredesin? Hah, bulduk. Neredesin? Sesi geliyor ama kendisi yok. Neredesin lan Slenderman abi? Abi kaç kaç, bu bizi öldürür vallahi. Gerçi ölmek istiyorum ama onu göremiyorum. Başta oynayınca görmemiştim. Statik gelince fener açacağım. Nereye gidiyorsam onu da bilmiyorum ki ya. Ben intihar ediyorum arkadaşlar, yeter. Neredesin? Slenderman! Selamun aleyküm. Ya çık ya, çık ya. Evet. Maalesef başaramadık. <laughs> Gidip Slenderman abinin üstünde atladım. Ama artık maalesef videonun sonu. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Ve
Он уже пробрался в дом к тем, кому.
bye bye.